Kayıtlarını yayınlamadık.
Hmm.
Yani Gülen cemaatiyle ilgili Gülen'in kasetlerini yayınlamadık. Bazı arkadaşlarımız yayınladı ve bunun haber olduğunu söyledi. Ben haber olabilir dedim. Legal olmayan bir yayını yayınlamayacağımı söyledim. Yayınlamadım. Şimdi e, devran döndü. Dün Başbakanın ses kaydı çıktı. Biz yine yayınlamadık. Ama yayınlayanlar, Fethullah Gülen'in yayını, o kasetin yayınlayanlar komik duruma düştü. Yayınlayamadılar. Ya niye yayınlamıyorsunuz dedi. Kaset değil mi? Hani haberde? Ya dedi, döndü o iş. Yani burada orada bir sıkıntı var. Ee, ısrarla ısrarla bizim e, bizlerin bir tarafta olmamızı isteyenler çok. Ama biz de ısrarla bir tarafta olmamak için çırpınıyoruz ve seyrediyoruz. Seyrederken de Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu da net bir şekilde, daha net bir şekilde görebiliyoruz. Ve çok
Şimdi deminki soruma geleyim Hadicim. Ee, sen hükümete yakın bir kan...
geldim, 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 geldim.
Hı?
Şimdi oraya geliyorum.
Ha, tamam, oraya gel bakalım. Ne oldu da sen o programı bir de çok kibar kibar, hani işte ben artık yapmayayım dedim gibi çok da açığa vurmadın ama e,
Ablacığım, ablacığım ben on dört yıldır internet haberin sahipliğini yapıyorum. Kendime göre en özgür gazeteciliği yapıyorum. Kabul edilebilir, edilemeyebilir. En özgür gazeteciliği yapıyorum. Benim özgürlüğümün olmadığı yerde ben olmam. Ben Star gazetesini de öyle bıraktım. Sen şahitsin.
hı hı.
Bana ara ver denildi. Sen şahitsin derken sen Mustafa'yı Medya Mahallesi'nde oturdun sorguladım. Bana bunun şeyini söyle dedin. O da açıkladı. Ara ver dedi. Ara ver diyen arkadaşlara Türkiye'de ara verip de parasını şakır şakır alan arkadaşlar olduğu için söylüyorum. Arası bittikten sonra şakırdamaya başlayan arkadaşlar olduğu için söylüyorum. Ara ver denildiğinde dedim hadi bana eyvallah ben gidiyorum. Kusura bakma dedim.
Anladım, anladım.
Burada da burada da ben şöyle söyleyeyim. Ee, senin yapmış olduğun programda Medya Mahallesi'nde, C N N Türk'te Aydın Doğan'ın dahli ne kadardı?
Aydın Doğan'ın
Da, evet, ne kadar?
dahli. Valla e, yani duruma göre çok değişiyor ama
Şu konu, şu konuyu çıkar, şunu çıkarma dedi mi hiç sana?
yok, yok, hayır, hayır değil, o kadar değildir.
Ya da şunu yap, şunu yapma, başımızı derde sokarsın kendisi dedi mi sana?
Şöyle, ben kendisinden hiç duymadım ama hep onun adını kullandıklarını biliyorum. Hanifi Avcı'nın kitabını gösterme dediler.
Evet.
Uludere'den söz, Roboski'den söz etme dediler. Kandil'den gelmiş anılarını anlatıyor Avni Özgürel, sussun dediler. Ve her seferinde de bunu yukarıdan talimata bağladılar. Bence sadece kullandılar. Yani onun adının arkasına saklandılar.
Peki.
Bana sorduğun sorunun cevabını sen vermiş oldun. Yani Mücahit Ören'in bana zerre kadar bir müdahalesi olmadı. Bak Türkiye'de de şöyle bir sistem var. Beyefendi rahatsız. Kim beyefendi? Başbakan.
Hmm.
Ya başbakanı beyefendi rahatsız diyen mesela X kişiye, belediye başkanına, Üsküdar Belediye Başkanı'na beyefendi rahatsız bunu yapma dedi denildiğinde o Üsküdar Belediye Başkanı'nın başbakanı arama şansı var mı? Yok. Aman beyefendi rahatsız olmasın der ve gereğini yapar. Şimdi durumdan vazife çıkaran, kendi oturduğu koltuğu e, korumakla e, uğraşan ve gazetecilik mesleğinde bir arpa boy yol ilerleyemeyen bazı arkadaşlarımız durumdan vazife çıkardığı zaman bize daha da eyvallah demek düşüyor.
Şimdi e, bir, bir saniye bir şey söylemek e, istiyorum. Barış Yarkadaş, Gerçek Gündem internet sitesinin kurucularından, o da internet medyacılığı e, medyası konusunda hem kurumsal olarak e, görev yapan arkadaşlarımızdan biridir. Şu anda telefon hattımızda.
Evet.
E, Hadi sana ben bu bağlamda bir şeyler daha soracağım. Sonra bir internet yasasında konuşacağız. Lütfen sen de devreye gir.
Evet.
Yani şu anda çünkü biz şeyi konuşuyoruz, hani medyayı konuşuyoruz bir bakıma.
Tamam. Tabii.
E, yalnız Aydın Doğan meselesinde şunu söylemek boynumun borcu olsun. Ben Aydın Doğan'dan birkaç kere şöyle şey duydum. Ay seni seyrederken tansiyonum çıkıyor, Allah'ım gene bu kız ne diyecek diye ödüm patlıyor diyordu birkaç defa. Ve en son ayrılırken de sürekli
Ama bu övme, bu övgüler, bu övgü ifadesi değil mi? Yani yapma Ayşenur öyle deme demiyordu yani.
ay, yok ama yani şu bir gerçek. Ben gönderildim. E, Nagihan Alçı hala orada. Ve e, Nagihan Alçı'nın değerli eşi ki ben Aydın Doğan'ın evine davet edilmedim.
Evet.
E, şeysi yazlığı varmış, nerededir bilmem. Yatının e, fotoğrafını görmüşlüğüm vardır sadece vesaire vesaire. E, ama bütün buralarda Rasim Ozan Kütahyalı ve eşi misafir edildiler, ağırlandılar. Hatta onların evine gitti Aydın Doğan. Ee, şimdi hani bugün de Rasim Ozan Kütahyalı o şeyi, caption'ı getirebilir miyiz arkadaşlar? Sabah gazetesinde yazmış, diyor ki e, paralel örgüt Aydın Doğan'ı ve medyasını kafesledi diyor. Daha durun bakalım. Yarın diyor Aydın Doğan medyası ile ilgili diyor, Hürriyetli Aydın Doğan medyası ile ilgili diyor, e, açacağız her şeyi. İşte Doğan medyasının akıbetine millet karar verecek diyor. Aydın Doğan'a e, hani kusura bakmasın ama beter olsun demek istiyorum ben de buradan. Yani e, insanların çünkü e, hayatları yaptıkları seçimler belirler hayatlarını.
Sen seçim yapmışsın. Ayşenur Arslan'a güle güle Nagihan ve e, şey e, Rasim Ozan, hatta evler, evlerine gidip geldiğin insanlar olmuş. E bunlara da katlanacaklar bir zahmet. Barış Yarkadaş'a bir e, dönmek istiyorum. E, Barış merhaba. Sen e, internetten önce şu meseleye dair e, mesela senin siten bazı ses kayıtlarını yayınlıyor.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Ben yayınlamam diyor e, Hadi, ama sen yayınlıyorsun bildiğim kadarıyla.
Yayınlamadım.
Bu kavgaya nasıl baktığını bir söyler misin?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Ben Fethullah Gülen hareketiyle A K P arasında kavga var diye yazdığımda birçok gazeteci arkadaşım beni fitnecilikle, internet cambazı olmakla ve yalancılıkla suçlamıştı. Israrla A K P medyası böyle bir kavganın olmadığını, bu kavga iddialarının tamamen benim tarafımdan uydurulduğumu söylemişlerdi.
Hı hı.
Bunların hepsi kayıtlarda. Akif Beki bana meczup demişti, Ekrem Dumanlı internet cambazı demişti. Mesela ilk aklıma gelenler bunlar. Yine birçok inter
Ben bir şey demiş miydim Barış sana? <laughs>
birçok internet sitesinde de fitneci falan filan demişlerdi. Ben de onlara anlayacağı bir dilden cevap vermiştim. Bir yayında demiştim ki hani İslami jargonla konuşursak fitne fücurdan doğar demiştim. Yani eğer ortada bir şey yoksa, hani bir fücur yoksa fitne yaratılabilecek bir malzeme de yoktur ki biz fitne falan yapacak halimiz de yok. Biz gerçeğin peşindeyiz, gazeteciyiz. Sonuçta çok şükür ki yazdıklarımız iki sene önce ta iki bin on bir yılının ortalarında yazdığım kavganın ipuçları bugün tüm çıplaklığıyla ortaya konuldu. Bizim bildiğimiz halde ya insanlar buna inanmaz diye yazmadığımız şeyler, hani inandırıcı olamayız diye yazmadığımız şeyler çok şükür ki artık Zaman Gazetesi'nin Yeni Şafak'ın, Star'ın sayfalarında sayfa sayfa, sayfa yer alıyor. Ben de beni o gün yalanlayan gazeteci arkadaşlarımızın o yazdıklarını görünce hani bıyık altından gülüyorum. Ya diyorum ki keşke o zaman samimi, o zaman dürüst olsaydınız, ahlaksızlık yapmasaydınız da bildiğiniz şeyleri yazsaydınız. Hani Fethullah Gülen hareketi uzmanı değilim, A K P uzmanı da değilim. Ama sonuçta haber kaynaklarımdan gelen her bilgiyi yazdım. Bir tek konuda yanlış yazmıştım. Ondan da özür diledim defalarca.
Neydi o?
Mehmet Altan'ın Fethullah Gülen'in elini öptüğünü yazmıştım.
Ha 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 ha.
O konuda da özür diledim. Ama şunu da söyledim yayında.
Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, bugün Perşembe değil mi? Ha, Mehmet Altan yarın konuğum. Ona ben o, o e, Fethullah Gülen buluşmasını zaten anlattıracağım yarın e, Mehmet Altan'a.
Ha yani o konuda da ha evet, evet. Şimdi şunu söyleyeyim, kavga, kavga şu boyuta geldi. Kavga artık iktidarı paylaşamama meselesinden başka bir boyuta geldi. Birbirlerini yok etmeye yönelik bir hale dönüştü. Çünkü her iki harekette, A K P'de, Fethullah Gülen hareketi de şunu biliyor. Eğer birisi ayakta kalırsa diğerinin ayakta kalma şansı yok. Bu mesele artık iktidarı paylaşamama kavgasını geçti.
Şimdi e, siyah, e, A K P ile cemaat birbirine girebilir böyle, kavga edebilir. Dediğin gibi tam da güç kavgasıdır bu. Ama Gerçekten e, yani bu kadar hazin, acıklı, pespaye bir medya tablosu e, bu kavga arasında dün öyle diyenler bugün tam tersi. E, bir, bir tuhaf bir şey, hani mideniz bulanmıyor mu diye soracağım. Soru bile bulamadım burada.
Bence, bence burada Ayşenur Arslan yaşadıklarımızdan en çarpıcı örnek birkaç gün önce ortalığa dökülen, ortalığa saçılan tapedir. Yani nedir o tape? Ben onu mesela yayınlamadım. Ben de e, o tür ses kayıtlarını yayınlamıyorum. Ama haber değeri olan şeyler varsa, e, yani Habertürk'ten şu meşhur altyazıyı kaldırın, şu haber girmesin.
E, şey mi? Sabah gazetesi, Sabah gazetesiyle ilgili olanı mı söylüyorsun? Ha, onu kullanmadın mı sen?
Hayır, ben haberleştirdim, böyle bir iddia var ama ses kaydını yayınlamıyoruz diye koydum. Çok küçük bir şey koydum ama ama ne yaptım? M H P Milletvekili Yusuf Halaçoğlu bunu e, pa- parlamentoda meclis kürsüsünden paylaşınca yasama dokunulmazlığına da girdiği için onu haber olarak değerlendirdim. Zaten herkes Twitter'dan, internetten okumuştu. Bunu hani gözünüzü de kapatamazsınız, sırtınızda dönemezsiniz.
Ama Barış aynı şeyi, Barış, Barış aynı şeyi, Barış aynı şeyi Gülen kasetleriyle ilgili de yaptın yanılmıyorsam. Yani kasetleri doğru.
Gülen'le ilgili de ben hiçbir ses kaseti koymadım, yayınlamadım.
Aynı. Evet.
Haberleştirerek e, yani böyle bir şey konuşuluyor, böyle bir şey var dedim. Çünkü bu ses kaydı, kayıtlarının yayınlanmasına Ergenekon davası döneminde de, Balyoz davası döneminde de karşı çıkmıştım.
Evet.
Ortada çünkü bir hüküm yok, bir suç yok, bir yargılama yok, ortada bir mahkeme yok. Birileri birilerinin ses kayıtlarını topluyor, yayınlıyor ve o zaman ısrarla şunu söyledik. Dedik ki, çıktığım bütün televizyon kanallarında, kendi köşemde de yazdım. Yapmayın, gün gelir bunlar sizin ayağınıza da dolanır. Gün gelir iktidar değişir, hava döner, sizin de kasetleriniz çıkar dedim. O zaman bize çok basit, çok aptalca bir suçlamayla efendim darbeci misin, darbecilerin temizlenmesini istemiyor musun?
Şimdi bakın, bakın sevgili arkadaşlarım, bakın sevgili arkadaşlarım, ben ikinizin de abla dediği bir insanım. E, kırkıncı yılım. Bir müsaadenizle size bir e, abla diskuru çekmem lazım. Çok affedersiniz. Şimdi e, bazı konular, ilkeler vardır ki gerçekten sonuna kadar bunlar kullanılmalıdır. Bu ses kayıtları meselesinde olduğu gibi. Ve fakat Watergate skandalını hatırlayınız. Watergate skandalında Nixon e, başkandı ve orada başkanlık görevini kötüye kullanmasından söz ediyorduk. Şimdi bir iktidar kendi gücünü kullanarak herkesi susturuyorsa, yanı sıra e, çeşitli tapelerle, dinleme kayıtlarıyla e, insanları mahkemeye götürülmesine, hüküm biçilmesine, cezaevine atılmasına sessiz kalıyorsa, Ve bu başbakanın hakkında da böyle de bir şey varsa ben de bunu ilkesi olarak vermeyeceğim diyorsanız burada yanılıyorsunuz.
Hayır, bir saniye, bir saniye.
Çünkü bakın başbakan, başbakan her türlü gücü elinde tutan kişi.
Ayşenur Arslan, bir saniye. Bakın bir saniye. Hayır, bir dakika. Bakın şunu söyleyeyim. Ben bunları haber olarak verdim.
Evet.
Dün gece, dün gece Halk T V'de katıldığım programda da konuştum. Ama bizi, bizi tehlike altında tutan bir nokta var. E, yani biliyorsunuz Serdar Akinan'ın sitesi keyfi bir şekilde kapatıldı bir tapeden bir cümle koyduğu için.
Tamam.
Ve şu anda siz de biliyorsunuz, biraz sonra konuşacağız. Sitelerin kapatılma mekanizması var, açılma mekanizması yok. Yani o yüzden, yoksa tabii ki bu dünyanın her yerinde haberdir.
Ha, bak bu çok güzel bir şey. Ay bir dakika, bu lafı unutma. Barış, hani kapanma mekanizması var, açılma mekanizması yok. Şahane bir demokratik noktaya geldik. Birazdan konuşacağız. Bunu bir e, tekrar etmek için aklını kenarında tut. Bu arada e, sen sözlerini tamamla, ben İsmail Saymaz'dan da bu konuda görüş rica edeceğim.
Ben cevap cevap hakkımı kullanabilir miyim?
Yani başbakanın sözleri yayınlanmalı mıydı ya da neyse.
Ayş.
Bir, e,
Ablam cevap hakkımı kullanabilir miyim ben de?
tabii ama önce bir cümlesini tamamlasın e, Barış.
Ha.
Ben o zaman şunu söyleyeyim, daha derli toplu anlaşılması için.
O Barış'ın cümlesi bitmez ya.
Çünkü Twitter'da da çok fazla tweet geldi o arada. Biraz yayına geç bağlandığım için insanlar şunu e, merak ettiler, ya niye yayına bağlanmıyorsun diye. Hani onu da söyleyeyim, yayında bir sorun yok. Sadece biraz sarktı.
Tabii tabii. <laughs>
Başbakanın, Başbakanın söylediği söz, Habertürk'ten yazıyı kaldır demesi tabii ki dünyanın her yerinde haberdir.
Barış, halkın seni bekliyor.
Bu tartışmasız bir şekilde haberdir.
Evet.
Biz bunu haberleştirdik ama ses kaydını koymadık.
Hmm.
İki, bunun, bunu koymamızdan bir çekincemiz de yok. Ama başımızın üstünde T İ B denilen bir, e, ne söyleyeyim, bir kılıç var. Ve orada T İ B tamamen Başbakanlığın atadığı bir bürokratın denetiminde ve o bürokrat iktidarı rahatsız edebilecek her türlü yayını şu ya da bu gerekçeyle kapatma yetkisini elinde tutuyor. İnternet siteleri kapatıldığı takdirde nasıl açılacağını da bilmiyoruz.
Anladım, anladım.
Bu da bizim haber algımızı da bozuyor doğal olarak. Halkın haber alma hakkını engellerken gazetecilerin haber yapma algısını da bozuyor.
Peki.
Yoksa benim bir çekincem falan yok. Başbakanın ondan daha fazla şeyler yaptırdığını, T R T'den gece Sibel Can'ın,
Ayş Ayşenur Hanım.
Evet.
Sibel Can'ın klibini T R T Genel Müdürünü arayarak sen o
Bak ben baş, başka bir yayına gideceğim Barış Bey.
İki
dekolteyi görmüyor musun
Barış Bey.
tane söz ustası birden telefonda olunca
diyerek gece iki buçukta kaldırttığını da biliyoruz.
Barış.
e, Hadi Özışık seni dinleyelim.
Barış bir dur ya. El insaf biraz az konuş ya, Allah'ını seversen ya.
Ay arkadaşlar kavganızı
Hadi Özçık benim çok
Ya
gidin başka
yakın
kardeşim.
yerde yapın.
arkadaşımdır.
Bu, bu mahallede kavga
Bilmeyenler için söyleyeyim de.
Şimdi
etmeyin bakayım.
Şimdi
Ee,
ben yo yo biz Barış'la kavga etmeyiz. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
söyle Hadi'ciğim.
Barış'ın Barış'ın söylediği şeyin altına imzamı atıyorum.